Merhabalar, Maltepe Üniversitesi Teknoloji ve Transfer Ofisi olarak e, her hafta bir girişimcimizi, akademisyenimizi veya öğrencimizi buraya davet ederek e, onların fikirlerini, projelerini nasıl hayata geçirdiklerini, bu süreçte karşılaştıkları zorlukları e, konuşuyoruz. Bugün de çok değerli bir konuğumuz var. E, Ertunç Okay e, hocamız. Öncelikle hoş geldiniz diyorum hocam.
Hoş bulduk.
Ee, hocam siz Maltepe Üniversitesi'nin öğrencisi ya da akademisyeni değilsiniz ee, ama MayaTTO ile bir hukukumuz var. Ee, oradan bir işbirliği sürecimiz devam ediyor hali hazırda. Ee, tabii şimdi sizden önce kendinizi bir tanıtmanızı isteyeceğim. Ardından fikrinizi ve projenizi uzun uzadıya konuşmayı umut ediyorum. Buyurun hocam.
E, adım Ertunç Okay Akça. E,
Akça, soyadınızı söylemeyi unuttum, özür dilerim.
e, yıllarca yazılım uzmanı olarak çalıştım. E, ya bizim şeyde bir şey vardır, tabir vardır. İşte e, bir akademik olarak eğitim almayanlara alaylı derler. Bir alaylı olarak çalıştım.
Evet.
E, üniversiteyi yarım bıraktım. E, bir altı yedi sene oluyor yazılım uzmanı olarak çalışmam. E, Aslında şey, yani yazılıma merakım ilkokulda başladı ama e, bunun mesleğim olacağını bilmiyordum tabii. Benim kısa mesleğe dair geçmişim bu şekilde.
Peki, şimdi e, hocam ben biraz o zaman sizden bahsedeyim. Ertunç hocamızın ben MayaTTO'da bir işbirliği sürecinde tanıştık ve kısa sürede kendisi hakkında biraz bilgi edinmek için araştırma yaptığımda çok sayıda kişinin kendisini yakından takip ettiğini e, keşfettim. Öncelikle onu söyleyeyim. Hocamızın e, bu kadar yakından takip edilmesinin sebebinin ne olduğuna baktığımda Almina isimli bir e, projesi olduğunu gördük. Hocam e, bu sıra dışı projenin öncelikle ne olduğunu bir doğrudan doğruya burada fikrin babası Mucidi ile konuşalım. Arkasından ben birkaç soru daha soracağım hızlıca.
E, Almina e, aslında şöyle, e, insanların kendilerini keşfetme serüveninde e, onlara asistanlık yapacak bir dijital insan.
Yapay zeka yani.
Evet, evet. Yani e, burada teknolojisinde zaten nereden baksak yüzde doksanı yapay zeka teknolojisi kullanıyoruz. E, proje aslında bir beş altı senelik bir geçmişi var. E, Her şey aslında Big Data'ya merakımla başladı. Zaten bugün işte e, büyük veriler hani sürecin sonunda sizi yapay zekaya götürüyor. Çünkü yapay zeka dediğimiz şey büyük verilerden besleniyor. E, burada aslında ya popüler biraz, yani kendi çapında bir popüler proje ortaya çıktı. E, bunun nedeni e, biraz da medyatik bir yapısı olması. Yani e, Almina'nın şu an dijital formatta işte bir insan formunda. E, bunu da zaten hani aslında popüler olsun diye yapmadık ama e, bu insanların kendilerini keşfetme serüveninde e, yani şimdi baktığımız zaman bir uygulamaya bir insanın bağlanmasıyla işte bir insan formuna bağlanması, kendisini açması ya da yakın hissetmesi farklı olduğundan dolayı böyle bir şeye giriştik ama e, özellikle sosyal medyada bayağı ilgi gördü bu durum.
Peki Almina'nın e, amacı nedir? Yani Big Data'dan hangi verileri çıkartarak karşımıza koymayı hedefliyor?
Almina'nın beslendiği datadan ben biraz bahsedeyim. Burada e, insanların e, işte beğendikleri müzikler, filmler, e, gittikleri yerler, bunlar asıl datayı oluşturuyor.
Hı hı.
E, burada bu datadan biz hani bir korelasyon oluşturuyoruz.
Hı hı.
İşte ya örneğin genelde şeydir, işte sizin beğendiğiniz müzikler, müzik müziklerden sonra size müzik önerirler sistemler ya da işte
Netflix'te olduğu gibi mi acaba bir filmi izlersiniz, bir film daha izlersiniz. Belli bir süre sonra Netflix sizin e, ilgi ve alakanıza göre yeni filmler önermeye başlar. Böyle bir çalışma.
evet, e, bunun şöyle bir farkı var. Sizin beğendiğiniz müziklerden e, tahmini beğeneceğiniz filmleri öneriyor. Ya burada bir çaprazlama var. Ya da işte e, beğendiğiniz filmlere göre ve müziklere göre size beğeneceğiniz yerleri önerebiliyor. E, ya bunun en büyük farkı bu.
Peki bu bu önce e, çok ilginç bir şey söylediniz. E, dinlediğimiz müziklerden film önerisinde bulunuyor. O halde şöyle bir şey var mı Ertunç Hocam? Bunu sadece müzikle sınırlı tutmayıp mesela eğilimlerimizden başka çıkarsamalarda da bulunabilir mi? Mesela e, okuduğumuz haberlerden politik eğilimlerimizin çıkartılması ya da e, işte reklam sektörü ya da farklı araştırma alanlarına kaydırılabilecek bir proje mi bu?
Şöyle, e, biz siyasi görüş şeyde yaptık. E, e, burada bir efektif sonuç da aldık.
Hı hı.
Yani e, beğendi, dinlediğiniz müziklere göre e, sizin e, olasılık olarak yüzde kaç hangi siyasi eğilime sahip olduğunuzu da şey yap, e, tahmin yürütebiliyor sistem. E, bu, bu aslında özellikle reklam sektöründe güzel bir analiz rapor, yani bu hedefleme konusunda e, güzel bir rapor ortaya çıkarabiliyor. E, örneğin işte Covid on dokuz döneminde e, bu arada şeyi bahsetmedim, duygu durum analizini de ekledik sonradan biz buna.
Hı hı. Evet. Evet. Ben onu da gördüm, soracaktım.
E,
Buyurun.
e, insanların kullandığı dile göre özellikle Twitter'da e, duygu durumlarını analiz edebiliyor. Bunu yani Twitter'da canlı olarak test ettik. İşte e, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun gibi bir tweet'i e, Almina projesi e, coşkulu ve sevinçli buldu.
Hı hı.
E, aynı şekilde işte Can Yücel'den bir şiir paylaştık. Bayağı hüzünlü bir şiir. E, bunu da e, hüzünlü bir e, duygu durumu olarak buldu. E, ben şey yapmıştık. Covid on dokuz döneminde e, şehirlerin analizlerini yapmıştık. Yani burada e, hani bu Twitter'dan da hani böyle bir olanak var. Koordinatları belirliyorsunuz. iki yüz metre ya da iki kilometre yarı çapında olması gerekiyor. O yarı çaptaki atılan tweetleri mesela size veriyor. Oradan bölgesel olarak mesela duygu durum analizini yapmıştık. İşte e, ya örneğin medyada bir bundan sonra nasıl bir duygu durumu e, oluştu vesaire, bunların analizlerini yapabiliyoruz.
Evet. Peki bir şey soracağım Ertunç Bey. Ee, Almina sadece durum tespiti mi yapıyor? Mesela duyguların ölçümünden bahsettiniz. Aynı zamanda duyguların yönlendirilmesine dair de, e, bir müdahalede bulunabilecek içerikler üretebilme kapasitesi var mı?
Biz bunu aslında bir işte gelecek planı olarak düşünüyoruz. Burada e, şey yapmak istiyoruz. Mesela e, bir kişi e, bir müziği dinledikten önce duygu durumu neydi?
Evet.
Dinledikten sonra duygu durumu ne oldu? Ne kadar etkiledi? Bunları daha ölçümlemedik açıkçası, hani dürüst olmak gerekirse. E, belki buradan belki insanların duygu durumlarını manipüle edebilecek bir sistem olabilir. Ya bunun
Çünkü bunu yaptığınız anda reklam sektöründen istihbarata kadar birçok farklı alanın, e, şeyin radarına girmiş oluyorsunuz.
evet.
Yani durum tespiti kendi başına çok büyük bir, e, teknoloji zaten.
Evet.
E, ama hani doğrudan bir de müdahale yapabilme kapasitesi ileride, tabii bunu illaki illegal bir şey olarak algılamamız gerekmiyor.
E, yani olumlu amaçla mesela örneğin Milli Eğitim Bakanlığı'nın bünyesi altında öğrencilere yönelik pozitif bir müdahale. Yani bin dokuz yüz seksen dört romanı geliyor aklıma ama <laughs> yani genel olarak, e, bu yani teknoloji olumlu anlamda kullanılabildiğinde çok iyi yerlere gitme potansiyeli var. Hocam lafınızı kestim. Tamamladıktan hemen sonra bir daha bölmemek için bir soru daha ilave edeceğim. Siz bu teknolojiyi geliştirirken Türkiye'de, e, benzer rakipleriniz var mıydı?
Ee, çok iddialı olacak ama yoktu yani, ya da ben bulamadım yani çok e, araştırdım ama sonradan e, monitoring üzerine çalışmaya başladı firmalar. İşte özellikle Twitter'da e, toplumsal olaylar üzerine e, bunun monitoring çalışmalarını yaptıklarını biliyorum.
Hı hı. Yani Türkiye'de bir herhangi rakibimiz yok diyorsunuz. E, datasızlık bir problem oluşturmadı mı? Yani neticede kıyas yapmak.
Şöyle, e, ben bu çalışmaya başladığımda işte K V K K gibi yasalar yok.
Evet.
E, sanırım evet.
Mesela şu an öyle bir çok da, e, ehemmiyet verilerek, önem verilerek K V K K süreçleri dikkate alınıyor.
Evet.
Mesela, e, Almina bunu nasıl delmeyi mi düşünüyor? Yoksa o yasal düzey, düzen içerisinde kendine bir yer mi açmaya çalışıyor?
E, biz bunu yasa çerçevesinde e, yasaya uygun hale getirdik. E, datayı anonimleştirdik.
Hmm.
Bu arada e, Almina'nın datası sadece Türkiye datası da değil.
Hı hı.
Global ölçekte iki milyon gerçek kişinin datası var. Ama biz bunu K V K K e, uygun şekilde düzenledik ve anonimleştirdik. Yani şu an bir data var ama bu datalar kimlere ait biz bile bilmiyoruz.
Hı. Peki, e, tabii biz bir teknoloji transfer ofisiyiz ve teknolojinin transfer edilmesi bizim asıl amacımız. Dolayısıyla bu süreçte Teknopark ve diğer süreçler bizim ilgi alanımıza giriyor. Siz bu projenizi, e, Teknopark sürecine taşımayı düşünüyor musunuz? Ya da böyle bir girişiminiz var mı? Varsa ne düzeyde? Bu birinci sorum olsun. Lafınızı bölmek istemiyorum. İkincisi de teknoloji transfer ofisi gibi veya üniversitelerden ne gibi bir destek beklentiniz var projenizi daha iyi bir noktaya taşımak için?
Ee, şu anda bir Teknopark girişimimiz var. Ee, süreç e, ama e, işlediği için ben çok fazla detay vermek istemiyorum.
Detay alamayacağız ama bunu peki şunu sorayım. Neden Teknopark'a taşımak istiyorsunuz projenizi?
Ee, özellikle e, akademik çevreden daha çok destek almak, işte oraların network'ünü kullanmak e, Yani çünkü şu anda en çok, yani süreç boyunca da bunu çok yaşadım.
Hı hı.
Ee, akademik olarak destek alabilmek benim için çok zordu. Ee, süreç boyunca yardım eden hocalarımız oldu vesaire. Akademiden çok destekleyen insanlar oldu. Ee, ama bir, e, bir üniversite bünyesine girdiğim zaman e, yani çok daha büyük destekler alabileceğimin farkındayım. Ee, bir de e, burada yani mesela işte bazı noktalarda tıkanıyoruz.
Hı hı.
Yani elimizde elli milyona yakın data var ama bunun hepsini işleyemiyoruz. Ee, özellikle işte hibe süreçlerine ben e, düşünüyorum.
Evet.
Çünkü benim artık işte e, G P U gibi sunuculara ihtiyacım var. E, bu datanın nereden baksanız yüzde onunu daha tam olarak işleyemedik. E, donanımsal eksiklikten dolayı.
Hı.
Genelde bu konular hani cazip geliyor.
Bundan dolayı üniversite veya bir T T O desteğiyle Teknopark sürecine gitmeyi planlıyorsunuz anladığım kadarıyla. Peki son bir soru soracağım. Ee, bundan nasıl para kazanmayı düşünüyorsunuz? Ya da para kazanmak için mi yapıyorsunuz? İki soruyu birlikte sorayım.
Normalde para kazanmak için yapmıyordum ben bunu. Bu benim hobimdi. Ee,
Şöyle bir düzelteyim sorumu. Örneğin bir G S M şirketi geldi ve e, Ertunç Bey bu projenizi biz satın alacağız dedi. Siz e, yani henüz projenin çok başındasınız ama e, sadece bir firmanın tek eline girecek şekilde projenizi satar mıydınız? Yani ya da hani bunu niçin soruyorum? Almina'nın ileriye dönük hedeflerini anlayabilmek için, yani sadece bir firmanın e, tek elinde olacak bir proje mi? Yoksa ilerleyen süreçte farklı farklı firmalara danışmanlık hizmeti veren ya da farklı hizmetler sunan bir e, yapay zekaya mı dönüşecek?
E, şu an satma gibi bir planım yok. E, hatta şu an yatırımcı dahi düşünmüyorum. E, belki ilerleyen süreçte bir yatırımcı olabilir.
Hı hı.
E, çünkü Almina bence tam olarak daha olmadı. E, yani benim bir nihai hedefim var.
Hı hı.
E, burada ben işte nihai hedef olarak da insanların kendilerini keşfetme serüveninde onlara asistanlık yapabilecek e, bir asistan hedefi koydum. E, ve buna ulaşmayı hedefliyorum. Büyük ihtimal bu hedefe ulaşana kadar da satmayı düşünmüyorum. Yani bir tekele girmek istemiyorum. Burada ticari ürün olarak da aslında bu nihai hedefe giderken bir sürü ürün ortaya çıkıyor. Ee, işte hedefleme konusunda olsun, e, ya mesela şu anda Türkçe duygu durum analizi yapan bir şey yok.
Hı hı.
E, ya İngilizce, Fransızca I B M yapıyor ama bunun Türkçesi yok. E, belki bu servis olarak e, sunulabilir ileride ürün olarak. Ya burada mesela e, bir tane uygulama da geliştiriyoruz. Ne yap diye. E, bu uygulama insanlar işte müzik zevklerine göre film öneriyor.
Hı hı.
E, ya da e, bunda bir sonraki işte gelecek planımız şey, iki kişi bir araya gelecek ve onlara ortak bir playlist çıkaracak. İşte e, ya bu, bu daha gördüğüm kadarıyla pazara böyle bir uygulama çıkmadı.
Hı.
E, ya da işte beraber beş kişi bir yere gitmek istiyor. Bunun beşinin de beğenebileceği ya da en iyi e, ihtimali önerecek. E, bu tarz uygulamalar da ortaya çıkıyor aslında.
Yani farklı farklı projeleri aslında bunun içerisine dahil edip yeni uygulamalarla genişletebileceksiniz.
Evet. Biraz evet.
Hedef o. Ee, evet, çok enteresan bir proje. Ben kendi adıma e, en azından ilerleyen süreçlerde geliştirildiğinde Türkiye'nin konuşacağı bir yapay zeka projesi olacağını düşünüyorum Almina'nın.
Umarım.
Ee, ben çok teşekkür ederim Ertunç Bey. Ertunç Okay Akça hocamız bizlerle birlikte oldu. Ee, yani Türkiye'de çok sık konuştuğumuz ama pratikte çok fazla ilerleme kaydedemediğimiz bir alan yapay zeka. Zaten Ertunç hocam da söyledi. Bu projeye başladığında yaşadığı en büyük problemlerden bir tanesi e, Türkiye'de rakibinin olmaması. Yani e, en azından datalarını karşılaştıracağı ya da geldiği noktayı analiz edebilmesi için böyle bir problem yaşadığını e, ifade etti. Umarım bu e, hem öğrencilerimiz hem de akademisyenlerimiz için de bir ilham kaynağı olur. Çok büyük bir e, pazar aslında yapay zeka. E, yani yeni yeni projelerin üretilebileceği, e, hayata geçirilebileceği bir saha. Bugün genç bir girişimci, hemen hemen yaşıt gibiyiz e, Ertunç hocamızla. Ben çok teşekkür ederim hocam. E, İnşallah proje ilerleyen süreçlerinde e, daha ilerlediği, artık ayaklarını yere bastığı yeni uygulamalarıyla hayata geçtiği bir süreçte tekrar sizi konuk ederiz. Kendinize iyi bakın. E, hoşça kalın hocam.
Hoşça kalın.